Yağcılık, kaptana yardımcı olmak, ağ, beyazdan uğraşmak, su, su, balıkçının hakkını yiyenler haram olsun. Asım Reis ağlara baba takıyor.
Atın abi dur.
Tayfalara onlara yardım ediyor.
Atın abi dur. Atın abi dur. Atın abi dur. Dur.
Ee, liman, limandayım da denize çıkıyorum kardeşim ya bir saat. Var mı bir isteğin? Yapacak bir şey var mı?
Tabii. Balıkçının, ufak balıkçının her yıl olduğu gibi bir umutla sezona başlaması, <clears throat> bir hüsranla son bulmasıdır. Biz ufak balıkçılar elimizden geldiği kadar ağlarımızı, teknelerimizi, elimizden geldiği kadar masraflarını, bakımlarını her türlü yaparız. Fakat kimi ufak balıkçılar umduğunu bulamaz. Bulamadığı gibi de başka bir işi gücü olmadığı için sigortasını dahi ödeyemez. Bu arada aile, çoluk çocuk hepsi mağdur olur. Bu mağduriyet bir, bir dahaki seneye bir umutla giderilmesi için bir on iki ay e, daha beklenir.
Kompresör bu ne?
Bu arada e, tabii ki e, tabii ki balık sektöründe şöyle diyeyim, yanlış büyük avcılık var, avlanmalar var. Devletimiz bunların önüne geçmezse tabii ki bu her şey sonlanacaktır ve de bitecektir. Artı bizlere e, sahil güvenlik ekibimiz olmak üzere, su ürünleri ekibimiz olmak üzere bizlere bir baskı yaptığı kadar, yani denetim yaptığı kadar büyük kayıkları da yapsa e, bu balıkçılık sektörü e, daha da e, ne olur düzene girer. E, ilk hayatımda ilk defa ben e, Çapara'ya, yıllardan beri bu işi yapıyorum. Çapara'ya pankot taktık. Yani marka taktık.
Kayığım burada gösterebilir arkadaş. Yan tarafta. Ee, nasıl söylesem bugün e, bir gırgır ağının göz genişliği on altı olması lazımken on dört kullanıyor. Bir gırgır ağının, palamut ağının on sekiz olması lazımken on altı kullanıyor.
Ne yapıyorsunuz mesela? Ne
Şu anda e, orta palamut için ağımızı hazırlıyoruz. Ağustos'un e, otuz bir gecesi inşallah bire bağlayan gecesi biz bire bismillah diyeceğiz. Yağlarımızı tamamladık, bakımlarımızı yaptık, mazotlarımızı koyduk. Ee, ne bilelim e, balık hakikaten baştan çok gözüküyordu ama maalesef o da şu anda yok gibi bir şey. Allah sonumuzu hayırlısı.
itibaren?
Bir Eylül'den itibaren e, güzel bir sezon bekliyorduk ama bütün hayallerimiz suya düştü. Çünkü balık kendini kanala aldı. E, su sıcaklığı aşırı derece. E, denizde yem bol. Hamsisi, istavriti, kıraçası, çaçası. Ufak balıkçının gene işi zor. Allah kolaylık versin.
Ee, bu sene bereket gözüküyor. Şöyle diyeyim, çaparcı arkadaşlarımız biz denize çıktığımızda her gün balık görüyoruz. Palamut balığını görüyoruz. Doğu Karadeniz'den, Batı Karadeniz'den sürekli güzel haberler duyuyoruz. İnşallah bu sene verimli bir sene yaşayacağız. Geçen sene bu verimi alamadık. İşte şu anda ağlarımızı falan hazırladık. otuz bir Ağustos gecesi bira bismillah diyeceğiz. Ben buradan bütün balıkçı arkadaşlarıma kazasız belasız herkese rastgele diyorum. Herkese bol şans diliyorum.